Doğal olarak onu e, özümsedikten sonra, o yemek kültürünü öğrendikten sonra bir daha gitmedik. Bozcaada'ya yaklaşık bu doğrultuda üç defa geldik.
Ama çok değerli hocalarımız çok ilginç fikirler söylediler. Ee, şunu
Zaten ve Volkan Boyacı Bey kabul ettiler. Şimdi kooperatifimiz inşallah tekrar onlarla birlikte yoluna devam edecektir.
Yine bütün e, çiftçilerimize birebir elimizden geldiğince
E, tabii kooperatifleşme bir sosyolojidir. Şimdi İtalya örneğini onun için vereceğim. Şimdi Fransa ve İtalya'ya baktığımızda e, Fransa'nın yapısı her zaman e, birlikte hareket etmeye, sosyal
İşleme, satış pazarlama, e-ticaret belki e, gibi konularda e, başarabilecek bir e, ekonomik duruma sahip olamaz.
Tanışmadı. Geçmişi çok eskilere gidiyor. Ee, elimizdeki veriler en az milattan önce iki bin.
Dünyada on bin tane üzüm çeşidi var. Bunun bin iki yüz tanesi bizim ülkemizde.
Çavuş üzümünün hikayesini birazcık ben izninizle anlatayım.